Çocuklarda solunum yolu enfeksiyonları, doğal çözümler, çocuğumuz hastayken ne yapalım? Bunları konuşuyor olacağız. Sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralardan bize başvurabilirsiniz. Ya da e-mail ile doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den yine sorularınızı yöneltebilirsiniz. Konuklarımız çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Zermine Büyükkeçeci ve uzman psikolog Özge Tonguç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, teşekkürler siz.
Nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. Siz böyle iyi bir ikili oluşturuyorsunuz çocuklara <laughs> hem tıbbi hem psikolojik yönden tedavi ederek.
Evet.
Evet, şimdi hemen solunum yolundan başlayalım. Niye başlayalım? Yani e, her yıl beni dehşete düşürecek derecede çocukların solunum yolu hastalıkları artıyor gibi geliyor bana. Ben mi daha hassas oldum yoksa hakikaten artıyor mu bunlar?
Yok, galiba artıyor.
Salgın şeklinde geliyor çevrede, yani sınıflar halinde.
Çevre, evet.
Ben bakıyorum mesela çocuğum hasta, bütün arkadaşları da hastaymış.
Hasta.
Çocuğum hasta, bütün arkadaşları da hastaymış. Böyle geçme, geçer oldu hayat.
Evet, maalesef. Şimdi solunum yolu hastalıkları e, en sık görülen grup hastalık. yüzde altmış altı oranında diğer enfeksiyonlara göre, işte idrar yolu enfeksiyonuna göre ve diğer enfeksiyonlara <clears throat> göre daha sık görülen bir hastalık. Burada da şöyle bir problem var. Annelerin e, ve ebeveynlerin çok büyük beklentileri var. Hep bir korku ve panik içindeler ki şey, bizim çocuğumuzun bağışıklık sistemi bozuk. Hayır, öyle bir şey yok. Bizim vücudumuzda bağışıklık sistemi önce bir anneden doğal geçiş yapıyor. altı ay kadar annenin immünoglobulin dediğimiz bağışıklık sistemi hücreleri çocukları koruyor. Ondan sonra çocuklar kendi fizyolojik bağışıklık sistemini geliştiriyorlar. Bu da on ikinci aydan sonra yavaş yavaş sanki bir çan eğrisi gibi yükseliyor. Bu yükselme sırasında çok hastalandıkları için anneler de sanki bizim çocuğumuzun bağışıklığı bozuk, işte bağışıklığını güçlendirmek için ne yapalım, onu mu yapalım, bunu mu yapalım? Şimdi çocuğu okuldan alma, iki yaşında çocuk okula gidiyor, bir sınıf sosyal ortama giriyor. Tabii virüslerle karşılaşıyor. Hiç tanımadığı bir virüs, tanımadığı bir virüs olduğu zaman ne oluyor? Çocuk onunla tanışıyor. Ay biz çocuğu okuldan mı alalım? Mesela sadece rinovirüs var, nezle virüsü, üst solunum yolu iki yüz türü var. Aynı virüsle iki yüz kez hastalanabilir. Yapılan araştırmalar diyor ki çocukların anatomik yapısından dolayı henüz burun, hava yolları, akciğerleri, hava kesecikleri ve bronşları tam gelişmediği için ve de e, çok kırılgan oldukları için fizyolojik olarak da, yani doğal olarak da bağışıklık sistemleri gelişmediği için yılda altı ila on iki kez hastalanıyorlar ve ebeveynlere göre daha ağır seyrediyor.
Bu pardon yılda yani iki yaşındaki bir çocuğun yılda altı ila on iki kez, neredeyse her ayda bir kez hastalanması normal bir şey mi?
Bir kez normal, normal biz bunu normal doğal e, Aşılama olarak kabul ediyoruz.
Ha, çocuk bunları geçiriyor ki ileride her şeyle karşılaşmış, bağışıklık sistemi iyi gelişmiş olsun diye.
Evet.
Bu bize e, bir tabiatın verdiği aşı.
Aşı.
Evet.
E, bir de şöyle yapıyorlar, hani çocuğum bu sene çok hastalandı, ben bunu okula göndermeyeyim. E, e, hocam siz de biliyorsunuz. E, bu sene göndermedin, seneye yine aynı ortamla karşılaşacak. Öbür sene yine. E, beş yaşında gitti, beş yaşında da karşılaşacak.
Ama benim size onunla ilgili diğer çocuklarla ilgili sorum var ama hemen Özge Hanım'a soralım.
Hı.
Bu çocuklar devamlı hastalanıyorlar böyle.
Hı hı.
Ee, <laughs> ben şunu soracağım. Çocukların psikolojisi kadar anne babanın psikolojisi sizin dediğiniz gibi hakikaten <laughs> çok bozuluyor.
Sözde.
Evet.
Ee, bu durumu nasıl geçişli, nasıl idare etmek lazım böyle bir durumda?
Ee, öncelikle bunu her zaman danışmanlık yaptığım ailelere de söylüyorum. Artık benim ağzımdan çok sık çıkan bir şey ama annenin e, duygu durumu çocuğa hemen aktarılıyor. Yani anne gerginse, anne stresliyse e, burada o mutlaka çocuğa transfer oluyor. O yüzden e, mesela ilaç içirirken e, acaba içecek mi, işte e, ne olacak, ne bitecek diye o ilacı çocuğa verirseniz çocuk dirençle yine e, karşılaşıyorsunuz. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, anne de kaygılanıyor ama okula özellikle ilk başladığı yıllarda çok sık hastalanacak. Ama ben şöyle tarif edebilirim. Yani gelişimi bir merdiven gibi düşünün. Orada çocuk hep e, yukarıya doğru çıksın. Yani okula başladı, geri alalım, biraz bekletelim, tekrar başlatalım. Bu çok tercih ettiğimiz bir yol değil.
Yani öyle bir durumda zaten çocuk gittim gidemedim, arkadaşlarım orada, arkadaşım oldular mı olmadılar mı onun bile
Evet.
Evet.
farkına varamayacak ama şimdi Zermin Hanım size sorum. Bu çocuğu biz gönderdik. E, hasta olan çocuğu gönderince diğer çocukları bir anda hop, alev gibi hepsini etkiliyor. Ve bütün sınıf habire hasta. Ayşe hasta oluyor, bütün sınıf hasta. Ahmet hasta oluyor, bütün sınıf hasta. Nasıl olacak bu iş?
Şimdi orada bir önlem alınıyor. Biz ona şöyle diyoruz. Eğer semptomları, yani bulguları çok ateşli değilse, çok <clears throat> salgılamıyorsa, burun akıntısı çok yoksa, hapşırığı çok yoksa, hafif bir kırgınlığı var, gitsin diyoruz. Çünkü o virüslere alışacak. E ben sonuçta aşıyla da çocuğun vücuduna, yani o antikoru oluşturacak, koruyucu e, faktörü oluşturacak. E, aşıyla da ben yapıyorum, bir reaksiyon veriyor. Sonuçta aşı olduktan sonra da çocuğun ateşi oluyor. Ateş aslında bir savunma mekanizması. Ateş varsa diyor ki ben varım, sağlığım yerinde. Yani bizim kitap, savaşıyorum.
Savaşıyorum.
Yani çok iyi bir savaşçıyım. Ateş yükseldi, havale geçecek. Ateş ne kadar yüksek olursa, ne kadar uzun sürerse o kadar savaşçı aslında, ama ateşten korkuyorlar tabii.
Peki şimdi yani tabii siz şimdi e, Deneyimli bir çocuk hekimi olarak ateşten korkmuyorsunuz. Ama bu şeye benziyor. E, araba yarışçısı, hani bu e, şeyler var ya, büyük araba yarışları. Orada siz profesyonel yarışçısınız, korkmuyorsunuz. Ben o arabaya binsem ödüm kopar. E şimdi biz çocuğumuzun ateşi çıkmaya başlayınca bir panik başlıyor. Hadi bekleyin, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz oluyor. Artık yapacak bir şey yok. Hadi bu çocuk havale geçirmesin diye korkuyoruz. Bunun bir sınırı var mıdır? Yani korkularımız yersiz mi? Ne zaman müdahale edelim? Ne zaman doktora götürelim?
Şimdi e, çok e, ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi havale, havaleyi hep yanlış biliyor. E, nörologlar, nörolog arkadaşlarımız hep bize açıklıyorlar. Diyorlar ki ateşi yükseldi, havale geçirecek. Şimdi havale genellikle ilk yükselişte geçiriliyor hocam. Yani otuz yedinin üstüne çıkmaya başladı. otuz yedi buçuğun üstü artık kontrol, tetikte ol. otuz sekizde geçiriliyor havale. Asla otuz dokuz kırkta geçirilmiyor.
Öyle mi?
İlk yükselişte. Oradaki hani e, nöron boşalımı ilk yükselişte geçiriyor.
Yanlış biliyoruz yani biz.
O zannediyor ki kırk oldu. Halbuki kırk diyor ki ben çok iyi bir savaşçıyım ama tabii ki düşüreceğiz. Çünkü onlar panik oluyorlar. Yani ebeveynlere ben de diyorum işte e, üzerini şöyle giydirin, böyle giydirin, şunu şöyle yapın, bunu böyle. Ateşi tabii ki düşüreceğiz ama ateşten çok korkmayalım. Aslında e, havale de yani çocuk geçiriyor, sonrasında bir sekel bir şey çok fazla da kalmıyor. Benim oğlum iki kez geçirdi ve şu anda gayet akıllı bir çocuk.
<laughs> Evet, peki e, şimdi böyle bir durumda e, bu paniği yenmemizin bir yolu var mı?
<laughs>
Yani <laughs> şimdi çünkü hani canımız ciğerimiz çocuğumuz, yani onun e, dediğiniz gibi şimdi e, Zermin Hanım dediği gibi yani bu çocuk havale geçirir, yarın öbür gün hakikaten bir özürü olur, bir şey olur, şu olur, bu olur. Çok sıkıntılı bir durum. Nasıl kendimizi rahatlatacağız?
Öncelikle tabii ki de bu panik duygusunu yaşamak çok normal, çok doğal ama önemli olan çocuğun yanında bunu birazcık daha kontrol edebilmek. Belki orada eğer ulaşabiliyorsanız hekimi arayabilir.
Çocuğa dediğiniz gibi bu durumda yansır mı mesela? Annenin, ailenin paniğini çocuk hissediyor mu?
Evet. Tabii tabii, yani eğer böyle anne telaşlı bir şekilde ne yapacağız şimdi, doktoru arayalım, baba başka bir şey söylüyor. Bir de o öyle durumlarda çok seslilik olur. Herkes bir şeyleri söyler. O karışıklık içerisinde çocuk o hasta haliyle birazcık daha işte kaygılanıyor, o karışıklıktan etkileniyor. Biraz daha sakin kalmaya, en azından bu duyguyu biraz daha çocuğun yanında kontrol etmeye ihtiyaç var.
Peki sorularımız var, hemen alalım.
Hoş geldiniz doktor hanım. Şimdi benim torunum çok sık grip oluyor. Gripini geçmesine rağmen öksürüğü kalıyor. Uzunca bir sürede bunu geçiremiyoruz. Ne yapabiliriz yani, sebebi nedir?
Torununuz kaç yaşında?
üç yaşında.
üç yaşında.
Hı hı.
Şimdi tam kritik noktada yani tamam.
Zermin Hocam çok özür dilerim. Bir, bir şeye müdahale etmek istiyorum. Bu hep yapılan hatayı ben hep düzeltiyorum.
Torunum çok sık grip geçiriyor dediniz. Şimdi onu söyleyelim.
Evet. Evet, evet.
Grip başka bir hastalık.
Evet.
Yani grip dediğiniz zaman grip dünyada ölümlere neden olan, ağır, yataklara düşüren, bir hafta yatıran, süründüren bir hastalık.
Neden olan
Yani grip, nezle, üst solunum yolu enfeksiyonu, buna alışalım artık bu kelimelere.
nezle ve üst başka.
Çünkü grip deyince başka bir şey tarif ediyoruz. Çok özür dilerim, ben sözünüze devam ederim.
Ay yok, çok teşekkür ederim. Ee, hakikaten çok önemli bir noktayı e, hatırlattınız Aytuğ Hocam. Gerçekten şimdi mesela grip aşısı yapıyoruz. Aslında bu e, e, bu iki yıldır hani e, halk arasında domuz gribi olarak bilinen hastalık çok salgındı, H bir N bir. Mesela aşıyı yapıyoruz, sonra geliyor diyor ki aa Zermine Hanım aşıyı yaptınız ama benim çocuğum çok grip oldu. Hayır, grip olmadı. Üst solunum yolu enfeksiyonu oldu. Şimdi sizin çocuğunuzun dedim ya iki yüz tane mesela rinovirüs var. O iki yüz kere hasta olacak. Bu kadar sık hasta olması aslında onu halsiz bırakmıyorsa, çok aşırı derecede iştahsız olmuyorsa, başını koyacak yer aramıyorsa çok endişelenmemek gerekir. Ama öksürüğe gelince öksürüğün altında başka bir neden olabilir. Onun birçok faktörü var. Mesela otuz sekiz haftadan Aytuğ Hocam çok iyi biliyor. Onlar bekletiyorlar. otuz sekiz haftaya biz geç preterm diyoruz. Yani aslında tam olgunlaşmamış, olgunlaşma sınırında. Onlarda mesela teorik olarak akciğer enfeksiyon, e, öksürükler, solunum yolu enfeksiyonları daha çok oluyor. Veya alerjik durumlar. Maalesef İstanbul biraz zor bir şehir olmaya başladı. İşte çevresel faktörleriyle, binalarıyla, yoğunluğuyla, egzosuyla, yani onlar da diğer çevresel faktörler öksürüğü çok tetikliyor.
Evet, peki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bir soru daha var. Mikrofonu geçelim.
Şimdi hocam te- e, ateşliyken aspirin içiliyor mu? Benim bir yakınım ateşliyken çocuğa aspirin veriyorlar ve havale geçiliyor, geçiriyor.
Aynen.
Verilmiyormuş.
Şimdi şöyle, aspirin, aspirin viral hastalık dediğimiz mesela kaba kulak, su çiçeği, bunlar virüstür.
Ne gibi zarar veriyor?
Şimdi virüs farklıdır, bakteri farklıdır. Aspirin virüs hastalığında Kawasaki dediğimiz çok önemli bir hastalıkta inanılmaz bir şekilde kalbi etkiliyor. Aspirini artık biz kullanmıyoruz. Yani ateş düşürücü olarak kullanılmıyor. Bugünkü çocuk hekimliğinde aspirin sadece romatizmal, akut eklem romatizması dediğimiz romatizma tedavisinde kullanılıyor. Aspirin virüsü tetikliyor, e, kanamalara ve farklı olgulara neden oluyor.
Kanama geçirmiş zaten.
Parasetamol dediğimiz bir ana madde var.
Mis,
Herhalde onu daha çok kullanıyoruz çocuklarda.
evet.
Hem de zararı yok. Hem hamilelere zararı yok. Hem çocuklara zararı yok. Rahatlıkla onu kullanabiliyoruz. Ama şimdi şunu soracağım. Biz Deminden beri konuşuyoruz işte grip dedik, üst solunum yolu, nezle dedik. Belki iki yüz tane virüs var, defalarca nezle olabilir dedik ama biz işin ağırlığıyla hafifliğini, kendinden geçecekle geçmeyeceği, doktora gidilecekle gidilmeyeceği nasıl ayırt edeceğiz?
Şimdi bir kere ateşi kesinlikle bir yirmi dört kırk sekiz saat bekleyeceğiz. yirmi dört kırk sekiz saatin sonunda eğer ateş düşmediyse, çocuk gerçekten çok halsizse, başım ağrıyor, kulağım ağrıyor, kafamı kaldıramıyorum, e, miyalji dediğimiz kas ağrıları başladıysa ve ateş düşmüyorsa, mesela siz ateş düşürücüsünü veriyorsunuz, bir saat düşüyor, bir saat sonra tekrar yükseliyor. Bunlar <clears throat> tablonun ağıra gittiğini göstermektedir. Öksürük artıyor, mide bulanmaları, kusmalar. Bu durumda hemen mutlaka eğer ateş kırk sekiz saatten fazla sürüyorsa doktora kesin gidilmeli. Bence çocukta risk almamak lazım. Çünkü çocuk tam ifade edemez. Ayağım ağrıyor, başım ağrıyor. Hani bir çocuk geliyor, hakikaten çocukta hiçbir şey yok. Anne paniklemiş klasik olarak. Ama bir bakıyorsunuz gerçekten çocuk ağır, pnömoni olmuş, yani e, pnömoni zatüre olmuş ama anne şeyde değil, farkında değil.
Zatürre.
Çünkü ateşi yok. Hani sanki ateş olunca çok ağır hastalık, uzun süren öksürükte de götürmeleri lazım. Yani midem bulanıyor diyorsa, öksürükle birlikte mide bulantısı varsa zatürenin ilk bulgusu o. Ateşsiz de olabilir.
Yani illaki ateşin olması şart değil.
Evet.
Eğer çocuğun hali, tavrı normal gibi değil ve bu uzun süreliyse mutlaka doktora gitmek lazım. Peki Özge Hanım şunu sorayım. Ee, gelecekte çocukluğunda çok hastalanan çocukların gelecekte böyle bir şeyleri var mı psikolojik olarak? Neden soruyorum?
Hı hı.
Ee, bir, bu çocuklara aileler şöyle davranıyor. Aman evladım kıpırdama, hareket etme, terlersin hasta olursun, üşütürsün hasta olursun, sokağa çıkma hasta olursun.
Hı hı. Evet.
Burada vardır öyle anneler, ben eminim. Ee, çocuğunu böyle hani gözüm gibi bakıyorum deyip çocuk hayatı boyunca hiçbir şeye elini kolunu uzatamayan bir çocuk haline geliyor mu?
Ee, evet. Ee, özellikle koruyucu kollayıcı aile tutumu dediğimiz e, bu tutum artışa geçiyor. Çünkü çocuk aman hasta olmasın diye, e, yani temiz havaya ihtiyacı var çocuğun ama aman hasta olmasın diye çocuk temiz havaya çıkartılmıyor. Ya da çok fazla giydiriliyor ama çocuk çok terliyor, o zaman yine hasta oluyor. Bu gibi tutumlar tabii ki çocuğun o anki durumunda etkiliyor, gelecekte de ona etkiliyor. Ee, bir de mesela hani şuna dikkat etmek lazım. Çocuğu doktordan korkutmamak. Ee, biz bunu bazen direkt mesajlarla, bazen de farkında olmadan veriyoruz. Bu ne demek? Ee, hırkanı giyip giymezsen hasta olursun, sonra doktora gidiyoruz. Ee,
Bir, bir de doktora gidiyoruz, bir de iğne yapar.
Nereye gidiyoruz?
Bir de doktora gidiyoruz, iğne yapar.
İğne yapar. İlacını iç, ilacını içmezsen, evet ilacını içmezsen o zaman iğne yapar.
Gitmek de yetmiyor.
Bunlar farkında olmadan çocuğu biraz tehdit yoluyla aslında iyi niyetle belki yapmasını istediğimiz davranışa yöneltiyoruz ama farkında olmadan da çocuğu aslında doktordan ve iğneden korkutuyoruz. Bir gün gerçekten doktora gitmesi gerekirse ya da bir gün gerçekten iğne yaptırması gerekirse O zaman tabii ki e, krizler artıyor.
Ya valla bazen ben <laughs> mesela benim daha önce işte doğurtmuşum etmişim falan filan. Anneler geliyor kontrol, yanında çocuğu götürüyor. Çocuk doktor deyince benim yanımda ağlamaya başlıyor. Ben diyorum sana dokunmayacağım etmeyeceğim ama <laughs> gene de. Şimdi bir telefonumuz var müsaade ederseniz.
Tamam.
Yasemin Hanım bizi arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın doktor bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz doktor bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Buyurun sorunuzu alalım efendim.
Ha, benim bir, çok sevdiğim bir arkadaşımın çocuğu çok iştahsız. Sürekli böyle küçücük bir şeyde enfeksiyon kapıyor, hasta oluyor, nezle gibi bir şey. Yani hemen hemen hiçbir şey yemiyor. Ne yaptıksa ne, doktorlara çok götürdüler. Hiçbir şeysi yok çocuğun, hiç şey ama hiçbir şey yemiyor.
Bir şey soracağım.
Onun için. Evet.
Akranlarına göre böyle küçük müçük mü yoksa normal mi?
Hayır, boyu falan çok güzel ama zayıf, çok zayıf tabii yemediği için. Boyu da bayağı akranlarından bile farklı uzun.
Uzun.
Ama yemek yemiyor, sık sık hastalanıyor.
Havayla besleniyor yani.
Evet, evet hocam, havayla besleniyor.
Efendim?
Havayla besleniyor yani. Hiçbir şey yemediğine göre, boyu da uzadığına göre.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen, aynen
Peki.
Aynen.
havayla besleniyor.
<laughs>
<laughs> Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz sorunuz için. Bu çok önemli ve çok özel bir soru bence.
Ben teşekkür ederim.
Hemen şimdi uzmanımıza soracağız.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi iki uzmanımıza birden soracağım bunu. Hakikaten biraz konunun dışında bir şey ama çok önemli olduğu için bu çocuklar hakikaten havayla mı besleniyor? Bu annelerin hali nedir ya?
Yok hocam, o kadar güzel sordunuz ki. Yani havayla mı besleniyor, hanımefendi de cevap verdi. Evet, havayla besleniyor diye. Şimdi bir kere e, biz e, Aytuğ hocamla tıp doktoruyuz. E, Özge de e, psikolog ama şimdi şöyle diyeceğim. Yani biz bu mekanizmayı biliyoruz. Yani havayla hiç beslenmeyen birisinin kas ve kemikleri gelişebilir mi Aytuğ hocam?
Gelişmez tabii canım, mümkün değil.
Yani bu mümkün değil. Şimdi şunu söyleyeyim. E, bir kere çocuğun kaç yaşında olduğunu hani bilmiyorum. Tabii ki sık hastalanacak. Ama sık hastalanıyorsa iştahsızlık da. Bakın o da çok ilginç bir konu. Onu e, bize e, bir e, kongrede hocamız anlatmıştı. Şimdi çocuk hastayken iştahı kesiliyor. Niye kesiliyor? Çünkü e, vücuttaki virüs ya, ya da bakteriler şekerle ve enerjiyle besleniyor. Şeker ve enerjiyle beslendiği zaman bu virüsün çoğalması veya bakterinin çoğalması artıyor. Arttığı için de e, ne yapıyor? Vücut fizyolojik olarak, doğal olarak o kadar güzel yaratılmış ki tak diye konta, motorun kontağını kapatıyor.
Mikropların besinini kesiyor yani.
Kesiyor. Ondan sonra ama çocuk iyileştikten sonra korkunç yemeye başlıyor. Bu sefer de diyor ki ay ne güzeldi diyor, işte hastaydı sonra iyileşti, çok güzel yedi. Şimdi yine iştahı kesildi diyor. Halbuki o çocuk normal büyüyor. Yani vücutta bakın e, sevgili anneler, Canlarım benim, anneanneler, babaanneler, lütfen lütfen çocukların eğer Aytuğ hocamın dediği gibi boyu normalse, zayıf, zayıf kriteri ne demektir? Zayıf, şu demektir, yani senin çocuğun sağlıklı, insülin hormonu fazla salgılanmıyor, tiroid fonksiyonlarında bir bozukluk yok, normal yemek yemesini yiyor.
Evet, o çocuk zaten yeterince alıyordu. Peki ne yapacağız Özge Hanım? Ama anne, annelere ne yapacağız bu? Anneannelere, babaannelere, annelere ne yapacağız?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim, yani evet miktarlarda bir türlü anlaşamıyoruz. Çünkü anneler, anneanneler, babaanneler kendi algılarındaki miktarlarla çocuk doysun istiyor. Ama çocuğun midesi küçücük, boyu küçücük, o da birazcık yiyebiliyor. Ee, ama şu çok önemli, çocuğun çeşitli besinlerden fayda alabilmesi. Yani sadece tadına baksın ama o tabağı bitirmesin. E, zaten oradan faydayı alıyor o çocuk.
Ha, çok önemli, evet.
E, tadına baksın, bir çatal alsın. Bunlar aslında kafi ama anneleri bir türlü ikna edemiyoruz.
Evet, o, o arkasından ağlayanlar ağlasın bırakın ya da siz yiyorsunuz, anneler yiyor sonra kilo alıyoruz diyorlar.
<laughs> Evet.
Ee, gerçekten. Peki son şunu soracağım. Ee, eskiden zatürre, pnömoni dediğimiz zatürre çok sık teşhis edilir, çok sık konurdu bu teşhis. Özellikle benim mecbur hizmet zamanımda o kadar çok çocuklar rastlardım ki hakikaten. Şimdi zatürre azaldı mı, çoğaldı mı, şehir hayatı buna nasıl etki etti?
Şimdi aslında zatürre azaldı. Niye azaldı? Çünkü ee, pneumokok aşısı yapılıyor. Hem de çok güzel uygulama olarak Sağlık Bakanlığı da bunu e, aile sağlık merkezlerine aldığı için yani e, inanılmaz bir şekilde azaldı. Şimdi pnömoniyi biraz da şeyle kar, e, karıştırıyoruz son zamanlarda, alerjik bronşitle, ama alerjik bronşit arttı. Yani çevresel faktörler, egzozdu, binalarımızdı, e, neydi, kentleşme miydi? Ha, kentleşme yapılanması çok toz oluyor. Kadıncağız diyor ki Zermine Hanım diyor, camı açamıyorum diyor, camın dibinde toz var diyor. Bunlar evet arttırıyor ama zatürreyi değil, alerjik bronşiti.
Alerjik bronşit. Peki uzman psikolog Özge Tonguç ve çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Zermine Büyükkeçeci'ye çok çok teşekkür ediyoruz efendim ve kısa bir reklam arası veriyoruz.